Bugüne kadar ruh sağlığı ile ilgili sosyal medyada okuyarak ya da izleyerek yanlış bir bilgiye inandığınız oldu mu? Aslında cevabı duyar gibiyim. Bu durumun iki tehlikesi var. Birincisi kendinizi ya da başkasına tanı koymak. Ama bana öyle geliyor ki pratikte biz daha çok kendimizi değil başkalarını anlamaya çalışıyoruz. İki, hiçbir bilimsel temeli olmayan ve popülist bir yaklaşımla sizlere sunulan yöntemler uygulayarak zarar görüyorsunuz ya da zarar veriyorsunuz. Bildiğiniz üzere tanı ve tıbbi tedavi psikiyatristlerin yetkisi. otuz yılını yaklaşmış bir ruh sağlığı profesyoneli olarak bu platformda benim amacım etik ve bilimsel sınırlara bağlı kalarak farkındalık oluşturmak. Lütfen kendinizi ve başkaları etiketlemek yerine önce kendinizi anlayın ve gerektiğinde bir uzmana başvurun. Peki sizce sosyal medyada ruh sağlığı içeriklerinin bir sınırı olmalı mı? Nasıl olmalı? Yorumlarda tartışalım. Daha fazla içerik için lütfen takipte kalın ve paylaşmayı unutmayın.